Arkadaşlar hepinize yepyeni bir Knight Online farm videosundan merhabalar. Bugün hasılat toplantısı yapacağız. Hasılat almaya gideceğiz kardeşim haraçlarımızı. Daha doğrusu Deru'nun 16 saatlik bir Deru'nun ne kadar bıraktığına bakacağız. Yaklaşık 1,5 saati var. 1,5 saat sonra bu süreç serüven bitecek. Bundan sonra ben buradan kayda başlayacağım. Ama onun öncesinde kankacığım açıv görevlerinden yine PK'da Chaosstone <clears throat> kesiminden bir adet MS, boss kesiminden bir adet MS ve de 100 kişi öldürünce MS geliyordu açıvlerden. Onları almayı unutmuşuz. Onun MS'lerine gireceğiz kankacığım. Duruma göre bakarız, takılırız. JR gireceğiz, Chaos gireceğiz, BDW gireceğiz. Hepsine gireceğiz tüm etkinliklere. Ve takılacağız. Hocam ilginiz ve alakanız için gerçekten çok teşekkür ederim. Videoların izlenmesi nereden baksan harbi diyorum 4 saatte 1K'ya geçti. Bu benim için çok muazzam bir rakam. Ulaşmak istediğimin üzerinde bir rakam. Yani ulaşmak istediğim tabii ki de milyonlar milyar izlenmeler ama yani bu kadar kısa bir süreç içerisinde olacağını düşünmüyordum. Sağ olun. Vallahi Allah razı olsun. Öyle yani videomuza geçelim kanka. Abone olmayı unutma. Beğeni de at. Yorum da olabilir.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Tertemizinden okçudayız. Seksi okçumuzdayız. 3 adet MS var kanka şimdilik. <clears throat> Şöyle bir DC Premium'un son saatleri. Bir yenileyemedik la bunda. Harbi yenilemek lazım. Bu videoda bunu da yenileriz. Ya bu videoda bunu yenileyeceğiz. Magic Bag alacağız. Oh, bak. Bir tane Magic Bag alınacak gerçi. L'den gelen şu tokenleri biliyorsunuzdur. Siteye üye olduğunda telefon doğrulaması. Diğerlerini unuttum. İşte 3-4 tane doğrulama yapıyorsun. Dördünden de token veriyor. Sitede var. Onlarla da gidip town atıyorsun. Bak town'a geldin kardeşim. Geldin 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 geldin. Bak burada şey var. Security Shield. Burada veriyor sana. İstediğini alabiliyorsun. En mantıklısı bence Magic Bag. Diğerleri çöp. Bu şekilde kanat da alabilirsin gerçi ya. Tercih meselesidir ama. Kanka ben giriyorum JR'ye. Bir de bir önceki videodan bug bulduğum için işte hapse gönderilme şeyleri falan uyarıları aldım. Kankacım 30k XP için ben bunu saklamadım hiçbir türlü. 30k XP veren bir bug tamam oyun başında iş yapıyor ama bunu kaldırılsın diye attım zaten. Olmasın diye. Normalde kardeşim oyunda bug bulunca ödül verilmesi lazım. Beni hapse atmayın. Kelepçelenmek istemiyorum. Lütfen 1000 cash içeri sokmayın kankacım beni. Entity Game'e buradan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. <laughs> Hadi bakalım videoya bir geçelim. Şöyle bismillah diyerekten. 3'te 3'ümüz yok mu ya bugün? Allah bugün bir 3'te 3 sezdim.
Tabii efendim.
Gerçekten. <clears throat> Hadi bakalım.
Evet hocam, ilkinden hadi güzel başlayalım. Hadi canımsın. Hadi canımsın. Olmadı. Başaramadık. Hepsini kesiyorum mobların. TC ile belki çöp map atar. Ayrıca XP de gelir. Biliyorsunuz zaten 81 açıldığında direkt anında 81 olmamız gerekiyor ki rahat edelim. Zaten farm atıyoruz. Oluruz ya. Niye olmayalım? Evet, 1'de 0. 3'ün birini de alabilirim. Sıkıntı yok bu konuda. Kardeşim hiç gocunmam biliyor musun? Atabilirsin yani 3'ün birini. Bunların içerisinden bir tane rol vermen lazım. Bunları PK atarak aldık bak. Lütfen. Bunları PK atarak aldığımız meseleler bunlar. Evet hocam, bayağıdır elle bakmadığımı fark ettim bu kutulara. Hadi lan. Elimle bakayım. Elimle dayı, elimle. Elimle de boş. Vallahi elimle de boş yani. Olmuyor olmuyor. Ne yaparsam olmuyor. Üçün birine de okeyim ya. Sıkıntı yok. Allah. Hadi. Hadi kankacığım. Son. Kardeşim evet, sonuncu patladı. Oğlum 3'te 0 ya. Ay umudum vardı ha, umudum vardı. Şimdi JR vakti geliyor. 20 dakika sonra JR var. Kanka ben biraz AFK biliyor musun? Çok fazla kasmaya gerek yok bir oyun için kendine. Birazcık AFK kalacağız. Şunları satalım. Satalım kardeşim. Gene boş sağa sola baktığımız bir MS sonrası. İyiyiz ya. En azından artık mana potuna para vermeyeceğiz la. Valla. Neden diye sorarsanız Deru slotundan güzel pot atıyor mana potu. İyi, iyi, 607K. Bız. Başka da bir şey yok efendim. Şimdilik bu kadar. Arkadaşlar JR'mize girmek, JM'mize girmek üzereyiz. 13 saniye var. 10, 9, 8, 7, 6. Partiye yine beraber bakmamızı bir bakalım. Geç tıkladık. Gerçi artık değişmiş. Rastgele atıyormuş ama. Ay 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 ay. Aha. Oha. Evet, PK'ya kalırsa sıçtık amına koyayım. DB'miz var. Az. CC'miz var. Güzel. Kankacım yürü. Hızlı kesmemiz lazım lan. Drop alınabilir ha bunda. Ne belli olmaz da. Not bad hocam, not bad. Sana atmadılar mı? Kıyamam sana ben. Her neyse, sonunda görüşürüz. Abi inanılmaz, karşıda 3 asas var ya. Ay. Harbi diyorum kanka. Bir partiye bu kadar mage gelmem. Gerçi mage'ler oynasa şu kardeşimiz, tövbe estağfurullah. Kaç levelsin lan sen? Sen kaç levelsin? Okey. Sen okeysin kankacığım. Sen kaç levelsin? Sen okey değilsin. Biz 100.000 okey. Sana bakalım. Okeysi kardeşim. Bakıyoruz levellere. Bu adama bakmıştık. Başka birisini atladık mı buradan? Priest kaç level? Okey değil aynen.
Sana bakalım. Bu adam da 80'dir ya. Aynen. Kardeşimiz iyi oynuyor çünkü. Celedor. Yani dener miyiz bilmiyorum ama bu mage'lerin aynı anda bir yeri vurması lazım. Asaslar bunlara tek atar. Paramparça eder. Tek başıma da zaten alamam. Karşıda 3 asas var. Kritikleri de açıktı. Bir kit yedim zaten az önce. Langur lungur öldük hocam. Bir tane wolf atan bakalım. Bak kritiğe açık asas var. Güzel hasar yiyorlar da. Genel hali bu ya CR'nin. Çok şanslı olman lazım kanka. Yani kalkana bak Priest'teki. Bu ne aga? Bak bu ikisi iyi. Sadece şu ikisinin gelmesi lazımdı. Ya da neyse ya. Bu adam ne kanka? Şu adam ne? Bu ne? Oğlum sen bu çarı 75 nasıl yaptın lan? Ömer'e bakmış mıydık ya? Ömer'e okey demiştik. Yani yapacak bir şey yok. Ay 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 ay. Geri gelin gözükmeyin. Belki Deva'ya kase atmaya deneyecekler. Hayırlısı. Hocam JR'yi kaybettik lakin kaos sekmiyor. Aldık mavimizi helalinden. Şimdi yan çara geçeceğiz. Dropları göstereceğiz. Ve de videoyu kapatacağız. Bakalım ne kadar mantıklı görmüş olacağız efendim. Hadi bakalım, mavi kutu buradan hızlandı. Piece of cake mi? O neymiş ya? Enteresan. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, tamı tamına 8-16 saattir dönüyoruz biz bu slotu. Öncelikle üzerimizde 26.678K falan var. Diğer yan çardakiler salamandırları falan şey yaptığı için, sattığı için ve de iki tane shardım da satılı, 4 shard attı normalde. 2 shard'ı sattık 11M'den, 5M'de buradan kıtlayalım. 2 adet busumuz var. 2 adet shard'ımız var. Bir de bir drop aldık. Old Crystal Earring. Şimdi bu meselelere de gireceğim. Ondan sonra ikiye bölünecek bu. Masraflar çıkarttıktan sonra gideceğiz, şeyleri alacağız. Ne deniyordu ona? Geniyeleri, geniye hamurları çekeceğiz. Ardından tekrardan slota bırakacağız galiba. Bir bakalım. Fena değil ya gene. 31M yakalamışız. 42 43 desen 45 47 50M var şu an. Şu MS'ler hariç.
Tabi bunun 24'ü şeye gideceğini varsayarsan o da ayrı bir şey ama 111 tane şunu çekeleyelim. Daha üzerimize pot da var. Potları da göstereyim. Ay ay. Kaç tane pot birikmiş kar olaraktan. Pot bir tık az kasmışız. Mana potu çünkü başta yiyordu. 57 leveldeyken ölüp ölüp duruyor. Tam bir dönme sayılmaz bu ya. 1385 tane de bundan var. Bu da 8 M'ye falan tekabül ediyor. Güzel ya. Fena değil. Hadi bakalım birazcık acı çekme vakti. Nasıl keseceğiz acaba? Ben de bunu tam merak ediyorum yani buradaki spike ata ata. Hadi hayırlısı. En son gösteririm. Abi çok iyi. İlkinden Old Crystal Earring'imizi aldık. Temiz. Magic Power. Magic Power'dan ilerliyoruz ama 3 boş atmasından iyidir. Kankacım zaten niye giremedik lan buna? Ha, enteresan. Zaten burada tozlar mozlar güzel para ettiğinden dolayı kurtarıyor ya. MS de zor elde ediliyor diğer daha öncekisine göre. Hadi bakalım hayırlısı. Evet hocam birazcık DC yağmuruna tutuldum da. MS'ler bitti. İki tane takı var. Bir de yan taraftan bir drop alınmış. Kırılmış. 3 tane de toz alınmış. Bilginize bir tane aldık. İki tane aldık. 3 tane de ben aldım. Totalde 6 tane toz var. 24 M gelir. 6 yo 3 18 19 M oradan gelir. Kaç etti kardeşim? 19 11 buradan gelecek. 30 44. Kişi başı 22 M direkt nakit karı var. Şu anlık MS drop'unu sayarsak kar. Bu arada aldım geniyeleri çektim pazardan. Geni yağmurları da iki çarın. <clears throat> Potları da 6 6.5K'dan sayar isek vallahi iyi ya. İyi, iyi, iyi. Dur bakayım 755 desek yok. 166 desek 555 111 44. Kanka bizim üstümüze ne yer kaplıyor? Bu kaplıyor. Her neyse bunu yan çara falan aktaracağız. Kankacım kişi başı 25'ten fazla bıraktık ki biz slotu tam olarak dönemedik. Öldük kalktık. MS drop'u 8 tane MS attı kanka. Harbi diyorum rezaletti. Yarın bunu bir daha deneyeceğim. Ek gelir olarak gösteririz bunu. Yan tarafa. Güzel güzel. Başardık hocam. Yani slotu sevdim. Bayağı başarılı bir slot. Ben bu itemleri yan tarafa aktaracağım.
Ay, ay. Ondan sonra da yine tekrardan slotumuza oturacağız. Ve de sabah açacağım. Ama arkadaşlar uyuyacaktık. Uyuduk. 1,5-2 saat. Ondan sonra dediler ki çar yattı kalk Deru'daki. Kalktık, ondan sonra da uyuyamadım kanka. Gittim ne yaptım biliyor musun? 57 level çara girdim. Onunla gittim Burning Skeleton döndüm Delos'ta. Üzerimize 57 adet Abyss Gem. 1,5 saat boyunca döndük. Art 9 STR ringi. 9 int ring. 9 Dex Belt. Çok iyi aldık kanka. Droplar çok iyi. 3 M400K'da direkt nakit. Üzerimizdeki para yok gibi bir şeydi. Ay ay, shell'lerimiz bu şekilde 1,5 saatte 3, 6, 9 tane shell atmış 1,5 saatte de. Gayet tertemiz. Hadi kıralım bakalım be. Daha hiç deko alamadım lan. Bir ay geçti. Advanced güzel. Atak SC iyidir kardeşim. Kanka artık bana bir deko meko bir şey ver ya. Vermiyor vallahi, deko atmıyor. İnatla. Buradan da 2M geldi Advanced'dan. E bunları 70K'dan falan satsak 4-5M buradan gelecek. Bunların ederleri yüksek galiba bunun. 5M'si falan var. Bunun da 3M'si olsa 8, 10, 11, 14. 20M'ye yakın para bıraktı ha. Vallahi iyi. Ben burayı bir döneyim kanka. Ben bunu yarın bir gece olduğunda şimdi JR gireceğiz. Yarın bir gece ben burayı bir boş bulursam yapıştırayım yani. Harbi diyorum, en iyi slot bile olabilir biliyor musun? Şu an. Aktif şeyler içerisinde. Tamam, mana potu çok yedi ama kurtarıyor ya. Mana potunu zaten slottan aldığımızdan dolayı pek bir sıkıntı da çekmedik. Şimdi bu böyle, bunlar böyle. Üzerimizdeki itemleri aktaracağım, yan çara geçeceğim. Ondan sonra geliyorum. JR vakti hocam. Evet hocam, JR'mize çekti bir parti bir kontrol ediyoruz serisinden. Mage'imiz yok. Güzel la gene. Güzel güzel. Fena değil. Bir tane var. Bak bir tane burada yamuk bollu gördüm. DB buff. Güzel. DB buffer var. PK kalırsa yararız kanka. Sardım. Mobları kestikten sonrasını açalım kardeşim. PK olursa gösteririz. Yoksa da drop'u gösteririz. Arkadaşlar JR'ye ben kayıt almayı unuttum da adamlar tek yedi zaten. Karşı taraf bir tık weak'ti. Bu arada Yamuk Bowlu kardeşimizi şeyden dolayı tebrik ederim. Çarını 80 level yapmış hocam. Hakkına günahına girdim dedim bunlar 80 level yapmıyor falan diye. Özür diliyorum ama Stakes alsın okçular diye bir komut geldi PS'lerden. <laughs> Kardeşim Stakes istedi. Sundure'sin önünde almadı Stakes'i. Canı sağ olsun. <laughs> Mana çekmeyi bizden istedi.
Neyse kazandık. Sırada ondaydı. Deva'yı da kestirmeye çalışıyor bak kanka. O var ya. <laughs> Harbi diyorum komediler ya. Deva'yı keselim diyor. Yani şu kadar kişi şuradan birisi gelse bir ok atsa adam KS atsa şu kadar kişinin hakkına girecek. Keselim keselim Deva'nın canını indirsinler falan dedi. Neyse aldık turbomuzu. Güzel keyifli bir şeydi. Hocam videonun da sonuna gelelim. Burada kapatalım. Vallahi en son attığım videoda gayet güzel izlendi. Perfect. Daha iyisi olamaz. Güzel gelişiyoruz kankacığım. Vallahi güzel gelişiyoruz. Devam. Hep bu şekilde devam. Artık süper teşekkürler, katıl falan alayı açılacak ama hiçbirinizden atarsan at kankam. Sürekli bunu dillendirirsem çünkü biliyorsunuz bazı kötü niyetli kardeşlerimiz benim işimin bol olduğunu unutup bana dilenci diyecekler. O yüzden hiç gerek yok. Bir kereliğine söyleyeyim. Daha yeni açıldı çünkü katıl butonum da açılacak büyük ihtimalle. Süper teşekkürler açıldı. İçinizden geliyorsa diyelim. Gelmiyorsa da siz bilirsiniz. Sadece izleyerek de birbirimize bilgi paylaşımı yaparak da devam edebiliriz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. 20 saat, 20 saat diyorum. 16 saat boyunca Deru'nun ne bıraktığını görmüş olduk iki kişiye. Ondan sonra Burning Skeleton'un önünü göstermedim. O da şeyden dolayı. Zaten bir saat uyumuşum. Sinirler gergin, başım ağrıyor. Hiç kaydı açamadım kendime gelene kadar. Sadece moblara vurdum. Ondan en sonunda da aldığım drop'u göstereyim bari dedim. O kadar kestim. Orayı döneceğiz kanka. Orayı gerçekten ciddi anlamda döneceğiz. Çünkü iyi bıraktı. Aha lan iniyorlar mı? Ne oluyor? He, Deva işte bak KS arıyor adam. KS için bakıyordu. Öyle yani. Kardeşim. Allah'a emanet. Görüşürüz bir sonraki videoda. Dikkat et kendine. Bye bye.
And baby, I love it when you're flowing it. Time to give it to daddy, nigga. Now tell me how you want it. How do you want it? How does it feel? How does it feel? Coming up as a nigga in the cash game, living in the fast lane. I'm real. Tell me, how do you want it?